Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün neredeyim diyecekseniz Trabzon Uzungöl'deyim, görüyorsunuz. İşte Uzungöl'e Uzungöl'e geldik gezmeye. Bu dördüncü gelişim Uzungöl'e. Evet işte geziyoruz şimdi Uzungöl'ü. Bir şey hediyelik eşyalar falan alacağız. Size de alacağım. Unutmayayım. Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek. İşte şu anda böyleyiz. Geziyoruz. En arkada benim sürü. Öndeki sürü ileride. Ben arkadayım. Geziyoruz Uzungöl'ü. Hediyelik eşyalar alırken de çekeceğim. Her şeyi alırken çekeceğim. Görüyorsunuz neler yaratmış. Yaratmak Allah'a kadir bir şey. Vallahi çok güzel bir şey. Karadeniz'de yaşayan varsa lütfen dağın başında oturanlar nasıl çıkıyorsunuz oraya? İşte fotoğraf çekiliyorum aynı zamanda. Şimdi fotoğraf şimdi dönüyoruz Uzungöl'e. Uzungöl'e döndükten sonra alışveriş video alışverişi arada çıkar, çıkartacağım. Çekeceğim ufaktan. Öyle çekiyorum. Ve merdivenlerden indik, durum bu. Arkadaşlar Uzungöl'de birine kışkırtma yapıyorum. Kime yapacağım? Teyzemin kızına tabii ki de. Hangi teyzemin kızı? Küçük olan, Betül olan, küçük Betül. Şimdi görüyorsunuz. Evet görüyorsunuz şu anda orada. Ve kaç. Arkadaşlar beş dakikadır kaçıyorum. Yoruldum. Arkadaşlar merdivenden iniyor, iniyorsunuz ve güzelliğe bakın. Böyle bir güzellik yok. Ağaçlara bak. Arkadaşlar merdivenden çıkıyoruz. Evet, yoruldum. Çıkalım. Çık çık bitmiyor. Çok güzel bir video oluyor Uzungöl. Bakın. Bakın. Ay düşüyorduk. Fotoğraf çekildik. Şimdi tekrar aşağıya doğru iniyoruz. Görüyorsunuz. İniyorum. beş dakikadır iniyorum. Yoruldum resmen. Bu kadar mı fark eder? Arkadaşlar geziyoruz. Şu anda böyle bir yerdeyim, göstereyim. Böyle güzel bir değişik bir yerdeyim. Görüyorsunuz köprüden geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda köprüdeyiz. Köprü ke, devam ke, hopa ke. Ücretliymiş. Haha. Ne geliyorlar? Kaç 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 kaç. Başla.
Götür oraya abi, yesinler. Ayağını denk al. Ayağını denk al, vallahi kafan kırarım editör.
Bekle, sıra Sedef.
İşte bin üzerinden sekiz yüz kırk vurmak bunu gerektirir. O Sedef vurdu. Sedef sekiz yüz kırk yedi, ben sekiz yüz kırk sekiz vurdum. Sedef sekiz yüz kırk üç vurdu. Hadi. Arkadaşlar arkamdan gülüyorlar. Ama ben vurmak istemedim makine kırılır diye. Alay etmelerine gerek yok. Ben makineyi kırmamak için bunu yaptım. Makine kırılabilirdi, sonra parasını ödememek için. Kesin diyor, olsun. Başladı mı? Başladı. Bu kez kırdım. Bu kez makine kırıldı. Kolum da kırıldı ama. Dondur dondur. Bu kez bitti bitti.
Dur dur. Sekiz.
Sıra bende.
Bir dakika.
sekiz yüz otuz beş. Vurdu Sedef. Bakalım kim kazanacak.
Oo.
Ya işte kork. yirmi farkla yenildim. Fazla bir şey değil. Olsun. Bir şey kaybetmedim. İşte kızlara zarifliğimizi gösterdik yine. Bizi, bizden Allah razı olsun. Sedef, ben şiddetle bunu çözmek istemiyorum.
Şurada var.
Anlıyor musun bunu? Anladın mı?
Eğer eğer lafla her şey olsaydı ormandan kralı aslan değil de papağan olur.
Editörümüz vuruyor. Editör vurdu. Makine kırıldı mı kırılmadı.
Bence kırıldı.
Ve dağ aslanı geliyor. Babamız vuracak.
Aç baba.
Babam vuracak.
Efe abi gene
Hadi baba. Hadi. <laughs> Vuramadı.
vuramadım enişte.
Vuramadın.
Vuramadım.
Sıra Efe abim.
Vuramadın. Ve babam vuramadı. Devam ediyoruz. Abim tekrar. Editörümüz
Rekor olacak, ben sana diyeyim.
iki bin dört yüz. O kol değil ya. Ve hadi oğlum baba vur. Yok yine vuramadın ya.
Enişte vuramıyorsun. Ama vuramamasına rağmen.
Vur.
Bas.
Bastın mı? Bu kez kırdım. O makine kırıldı bu kez. Yok.
<laughs>
Hadi oğlum hadi. Ya kol.
Tamam yenerim.
Ya benim gücüm sekiz yüz elli. Zorlasak oğlum zorlasak.
Bir dakika. Sedef bütün gücüyle vur kanka.
Ve Allah'ın aslanı vuruyor. Hadi oğlum.
Arabada.
Of ya lan.
Buradan
Görüyorsunuz nasıl videolar çektiğimi. Ben Sedef dövebilir ama ben olsam iyi vuruyor. Ve Betül vuracak.
Korkmadan vur ama.
Kışkırtma yaptım.
Yüz vuracağım.
Yine Efe abinin kadar vurdum. Bak.
Yeter yeter.
Vay, az kalmış Efe ben yetişeceğim.
Baba ve editörümüz vurdu kırdı herhalde. Muhasebeye biz buradan gidiyoruz.
İyi Sedef kadar vurdum. E sırtın Sedef kadar.
Ha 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 ha.
Arkadaşlar nasıl Allah'ın aslanı olduğumuzu tek yumruğumuzla göstereceğiz Allah aşkına. İşte kime kışkırtma yapılıp yapmayacağınızı da burada anlıyorsunuz. Bana kışkırtma yapma. Şu anda alışverişteyiz, bir şeyler alacağız. Ben size arada bir kayıt açıp göstereyim. Video biten biterse kusura bakmayın, biten biterse. Yok, yanıyoruz. Aksesuarlar alıyoruz. Bunu da başka videoda göstermek kararı aldım kendime. Yeni bir video. Çünkü haftada iki haftada bir video gelecek. O yüzden ben de düşünerek bunu açık alıyorum. İsterseniz bu videodan da bu kadar olsun. Hadi görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Sedef.